Hi Bobby. Hi Bobby. Hi Bobby. Hi hi hi. Hi Bobby. Hi Bobby. Hi hi hi. Aa, kere varmış orada. Girebilir miyim? Tabii ki yaptı. Baban gelsene peşimden, kare varmış orada. Aa, bunlar ne ya?
Geç arkasına, çerçeve bunlar. Poz ver. Öbürküne geç. Buna geç.
Ne yapıyor bunlar anne? Ne yapıyor?
Çerçeve bunlar. Poz ver. Hmm. Hello yazıyor bak.
Hello mu yazıyor?
Evet.
Sesin, sesin gelmiyor.
Alo. Açmadı mı? Kapat hadi.
Açamadım. Nasıl oluyor bu ya? Hep burada tuttum.
Nasıl mı oluyor? Babası göster nasıl oluyor.
Çalışıyor mu?
Bu eski telefon kızım. Bak bu buradan konuşuyorsun.
Bozulmuş mu?
Hayır. Buradan da böyle numaraları çeviriyorsun. Numaraları burada bunun. Bu sizin bildiklerinizden değil.